Kuyu tabelası bu şekilde yapılmıştır. El pompası. iki bin beş yüz litrelik su deposu. Elektrikle çalışan su motorun, su motorunun hortumu. O şekilde e, su deposuna su gidiyor. Kuyu çeşmesi. Merhume Hacı Nurhan Yılmaz adına gönderilen su kuyu hayratı. üç yüz on dördüncü su kuyumuz. Allah kabul etsin. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Ahde Vefa Turan Birliği Derneği'ne ayrıyeten teşekkür ederiz. Allah sizden ve tüm emeği geçenlerden razı olsun. Çocuklar da sabırsızlıkla e, su kuyusunun açılışını bekliyorlar. Herkes e, mutlu.